Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı kurabiye tarifimi paylaşacağım. Evet, malzemelerim bu şekilde. Öncelikle yumurtalarımı alıyorum. Kırdım. İyice çırpıyorum. İçerisine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, aynı şekilde portakal suyu ve bir çay bardağı dolusu toz şekeri ekledim. Çırpmaya devam ediyorum. Vanilyamı ekledim. Bir paket vanilya. Şimdi bir adet portakalın kabuğu rendeledim. Rendenin küçük kısmını kullanalım. Portakal kabuklarımız kurabiyenin içerisinde iri iri kalmasın. Unumu geçiyorum. Bir bardak ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Kabartma tozum aynı şekilde bir paket. Çırpacağım, çıkaracağım. Elimle devam edeceğim. Unumun ikinci bardağını ekliyorum. Evet, devam ediyorum. Unumuzu mutlaka kademe kademe ekleyelim. Burası çok önemli. Eğer katı bir hamur elde edersek kabarmayacaktır. İçleri çiğ kalır. O yüzden böyle kademe kademe ekliyoruz. Kesinlikle hepsini birden bocalamıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde iyice unumu azar azar alarak yoğuruyorum. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Ama tabii ki siz mutlaka hamurunuza bakın. Bu beş altı bardak arası değişebilir çünkü. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurum iyice kendini toparladı. Bu şekilde gördüğünüz gibi ne çok katı ne cıvık bir hamur değil. Kurabiye hamuru zaten bildiğimiz. Şöyle iyice toparladı. Göstereyim.
Evet. Hamurumuz hazır. Şimdi kurabiyelerimizi şekil vermeye başlıyorum. Çok büyük olmasın. Ortalama bir ceviz büyüklüğünde. Daha sonra pudra şekerine batırıyoruz. Böyle iyice pudralı şekeriyle. Bu şekilde. Sadece bir adet portakal kullandım. Portakalın kabuğunu içerisi için, suyunu da aynı şekilde içerisi için. Bir portakalın hem kabuğunu hem suyunu kullandık yani. Böyle pudra şekeri. Bir buçuk su bardağı pudra şekerim. Evet, kurabiyelerim hazır. Fırına sürmeden aynı şekilde kalan pudra şekerlerini üzerlerine böyle döküyorum. Şimdi fırına. Evet, kurabiyelerim hazır. Şu şekilde bir tanesini açıp size içini göstereceğim. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Kokusu zaten harika. Evet arkadaşlar, kurabiye tarifimiz de bu şekildeydi. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.